Sürsene be, sürsene şu topu daha düzgün sür. Ben senden daha iyi top koştururum. Allah kahretmesin seni. Senin yapacağın işi gözlük tak. O gözüne gözlük tak. Görmüyorsan gözlük takacaksın. Bu kadar basit ya. Koş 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 koş. Allah seni kahretmesin.
Bir pozisyon daha kaçıyor.
Maç bitiyor. Maç bitiyor. Daha gol yok. Daha gol yok. Her şeyi mahvettin. Her şeyi mahvettin senin ben. Tüh! Topuna senin ben.
Şimdi sağlı sollu ataklar geliyor ama baskı sonuçsuz.
Hadi, hadi, hadi.
Bakalım oyuncu değişikliğinden sonra ev sahibi takım daha etkili olabilecek mi?
Efsun? Efsun. Efsun ne oldu? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Paslaşma daha oldu.
Nerede o adam? Gitti mi?
Bakıyorum.
Hangi adam be?
Faul, bir faul daha.
Sen... Sen ne yapıyorsun burada?
Şimdi faul vuruşunu aldı.
Totem yapıyorum, konuşma.
Hemen oyuna soktular. Bir atak girişimi var orada.
Tamam, sakin.
Şu an
Sen maç mı izliyordun bağıra çağıra?
var var.
Evet, sen ne sandın? Emir dur, dur totem, toteme gel, toteme gel.
Mustafa aldı. Öndeki arkadaşını gördü.
Otur şuraya. Totem, hadi.
Sağ açıktan doğru bir verkaç daha aldı.
Hadi totemdeyiz. Yap ellerini, şöyle yap ellerini, şöyle yap ellerini.
Ceza sahasına doğru usul usul adeta yaklaşıyorlar.
Ağzını açma, ağzına vur.
Rakip takımın sert savunması var.
Sus.
Bakalım orada bir itiş kakış oldu ama top çıktı orada ceza sahası içine geldi.
Ah! Penaltı be!
Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Penaltı be! Penaltı be! Evet, penaltı. Bak gördün mü?
Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Zihin gücümle penaltı verdiririm. Gördün mü? Hadi. Hadi. Hadi bu gol olursa aldık bu maçı. Maç bizim. Hadi kara kartalım. Hadi göster kendini be. Hadi. Hadi kara kartal. Totem. Toteme gel. Toteme gel.
Ne totemi?
Otur şuraya düzgün. Otur şuraya toteme gel. Totem bak benim gibi. Böyle. Ellerini şöyle yap. Şöyle. Şöyle yap Allah'ım. Heh, böyle.
Kullanacak.
Tamam.
Rakip takım kalecisini uyardı hakem.
Tamam hadi toteme. Konuşma. Gülme. Gülmek yok. Konuşmak yok.
Sen fanatik misin ya?
Fanatiyim ben. Ben büyük fanatiyim. Geliyor.
Hakem düdüğünü çaldı.
Vur, vur, vur. Gol! Ne oldu öyle be?
Üzerime atladın.
Tutamadın mı? He? Tutamadın mı? Koca adam tutamadın mı? Dik duramadın mı? He?
Gafil avladın beni.
Gücün her şeye yetiyor Allah Allah. <laughs> Aldık mı? Çak! Çak! Aldık vallahi aldık. Vallahi aldık. Ne maçtı ama. Oo, ne maçtı be. Ay, su içer misin? Ha? Su içecek misin? Su iç. Su iç, su iç, bir yudum su iç. İç suyunu. Ah, ay kanter içinde kaldım. Sanki ben top koşturdum doksan dakikadır. Kara kartalım be. Beni mahcup etmedi. Teşekkürler.
Sen bunun için mi koşa koşa eve geldin?
Evet. Başka ne olacaktı? Kara Kartal'ın maçı var. Kaçırır mıyım? İki dakikan var mı? Sana bir sürprizim var.
İki dakikam var.
Güzel. O yüzden yapıyorum işte ellerimi öyle. Totem olarak. E, şans getiriyor. Bak nasıl aldık maçı.
Ya her şeyi anladım da kahve fincanını niye fırlattın aşağı?
Ya ben senin alt katta olduğunu unuttum. Öyle deliriyorum ben. Gözüm bir şey görmüyor. Fırlatmışım atmışım işte.
Fark ettim.
Üzüm?
Afiyet olsun.
Ya ortaokulda beni seven bir çocuk vardı. Ben bir gün yine kahvede maç izliyorum. Bu geldi yanıma, dikkatimi dağıttı. Böyle cır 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 konuştu. Ben onun fincanı attım, gol oldu.
Çocuğa ne oldu?
Korktu herhalde benden biraz. Uzaklaştı sonra. <laughs> Görmedim bir daha.
İşte bu olay genel olarak erkeklerle ilişkini özetliyor.
Bana ne be? Ben ne yapayım? Korkmasın erkekler de bu kadar. Aha! Program başlıyor. Gel yanıma gel. Başladı program. Bak şimdi izle.
Sevgili Onurcuğum, şu an futboldan daha önemli bir konu var. Sevgili doktorum Efsun Armağan'a buradan teşekkür etmek istiyorum. Bana yaptıklarından dolayı. Bir de kendisine bir söz vermiştim. O sözü de yerine getirdim ve yarın kendisine yolluyorum. Bütün Beşiktaş futbolcuların imzaladığı Beşiktaş formasını sevgili doktorum Efsun Armağan'a gönderiyorum.
<laughs> Duydun mu? Duydun mu? Hepsini imzalattı ya. Hepsini imzalattı.
Sürpriz dediğim bu muydu?
Evet buydu.
Sen gerçekten imzalı bir tişörte mi sevindin bu kadar?
Evet. Başka ne olacak? Of çok güzel.
Gerçekten inanılmazsınız Armağan Hanım.
Beni yine iltifatlara boğuyorsunuz Emir Demirhan. <laughs>
Ben futboldan anlamam. Ama benim de kendimce birkaç numaram vardır. En basitini gösteriyorum ama.
Neymiş?
At üzümü.
Üzüm?
Gönder gelsin.
Aa. Atıyorum.
Ha.
Aha! Şansına girdi, balına girdi o.
Bal mı? At bir tane daha.
Tamam. Oha, nasıl yapıyorsun ya? Emir? No, Emir, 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 Emir. Çok kötüsün sen. Çok kötüsün yani. Gerçekten boğuluyorsun sandım. Çok ayıp ya.
Seni denedim. Ölmek üzere olsam beni kurtarır mısın, bırakır mısın diye.
Bırakır mıymışım?
Bırakmaz mısın?
Bırakma.
Ee, anlat bakalım. Nereden geliyor bu futbol aşkı? Babam mı Beşiktaşlıydı?
Yok be. Babamın futbolla alakası yok. O da senin gibi. Ben evden çok Binnurlar'da vakit geçirirdim. Onun yedi tane kardeşi var. Çoğu da erkek.
Maşallah.
<laughs> Maşallah hepsi koyu Beşiktaşlı. Yani benim futbol kartlarım, rozetlerim, atkılarım, formalarım, bir sürü şeyim vardı. Abilerim sayesinde ilk kahvede maç izleyen kadın ben olmuştum. <laughs>
Onu Antep'te gördüm. Sen kahveye girince bütün erkeklerin ödü patladı. Ben dedim ağa kızı falan diye herhalde korkuyorlar ama.
Ee, o da var tabii.
<laughs>
Peki kahvelerde takılırken okul hayatın nasıldı?
Ya, akademik olarak her zaman bir numaraydım tabii ki de. Biraz da asi bir kızdım.
Ah, sen. Yani sen ve asilik. Bak buna şaşırdım. Buna şaşırdım. Beni şaşırttın.
Çok üzdüler beni. Annem beni terk edip gidince. Çok üstüme geldiler. Çok konuştular. Ama sonunda kendimi saydırdım. Bana saygı duymayı öğrendiler. <laughs> Öyle yani. <laughs> İyiydi ama derslerim çok iyiydi.
İşte bu da bizim Mete ile hikayemiz.
Seni bayağı kıskanıyormuş. Çok üzüldüm onun için.
Yıllardır aynı Mete. Hiç değişmedi.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Emir. Gün doğmuş. <laughs>
Oha. Biz kaç saattir konuşuyoruz ya? Çayıma ne koydun doğruyu söyle hemen.
Hiçbir şey. <laughs> Şu manzaraya bak. Şu güzelliğe bak. İnsanı bütün dertlerini unutturuyor.
Öyle.
Seni de tuttum bu saate kadar. Ne oldu?
Dün gece buraya gelmeden önce evde misafirim vardı, onu unuttum.
Misafir? He, öyleli misafir. Ayıp olmuş. Neyse sen alırsın gönlünü.
Umarım. Bu gece benim için çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Ben artık gideyim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay, sallamak ne kızım ya? Salak mısın?
Aslı. Kusura bak.
Ben de sana gelecektim. Düşüncelerimi, sözlerimi toplamak için geldim buraya.
Benim için gurur meselesi olduğunu bile bile. Cerrahlığımın sorgulanacağını bile bile bunu bana nasıl yaptın? Ben sana benden bu kadar nefret edeceğini ne yaptım Efsun?
Emir seninle bir ilgisi yok. Ben mecbur kaldım.
Mecbur kaldın. Efsun, amacın ne? Amacın ne söylesene, neden oyunlar oynuyorsun bana?
Oyun falan oynamıyorum Emir.
Bir öylesin, bir böylesin.
İnan bana lütfen.
Bir geliyorsun seni klinikten attıracağım diyorsun. Bir yakın davranıyorsun. Anlamıyorum ben seni. Ne istiyorsun sen benden? Efsun, bana söz vermiştin.
Emir. Ben sana zarar vermem. Oyunlar oynamam. Hele dün geceden sonra.
Dün geceden sonra ne?
Dün gece neydi senin için?
Seni kurula çıkarmak istemedim. İstemiyorum Emir. Ama yönetim kurulu, Pervin Hanım, baban. Baban istiyor.
Babam.
Beni suçlamadan önce bir düşün. Durumuma bak. Babam bile seni o kurula çıkarmak için...
O benim babam değil.
Ne? Değil mi? Emir! Emir!
Ayşe ve Bade ayrı katlarda. Başlarına da birer hasta bakıcı diktim. Asayiş Berkemal yani.
Sağ ol Binnur, sağ ol.
Bana teşekkür etme. Emir çözdü. V I P oda ayarladı, kurtulduk. Sen iyi misin?
Değilim. Emir bugünden sonra hayatta güvenmez bana.
Ya sen onun güvenini kazanmanın bir yolunu bulursun. Sen koskoca Antep'in gönlünü kazanmışsın ya. Emir'inkini mi kazan? Yapma. Yapma bunu yapma.
Ben ne yapıyorsam çiftlik için, babam için yapıyorum. Sen burada olmasan bir dakika dayanamazdım bütün bunlara.
Bak beni şey gibi düşün. Ben senin arkandaki gizli gücüm. Süper kadın. Bilen Binnur. Bir, bir.
Cıvıma, cıvıma. Görüyor musun?
Ya sen rahat ol. Güzel geçecek. Onun suçu yok. Hadi.
Hepiniz hoş geldiniz.
Evet. Bugünkü toplantı konumuz Doktor Emir Demirhan'ın geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu ameliyatla ilgili. Hastamız tiroid hastası ve ameliyat sonrası yaşamış olduğu tiroid fırtınası vakası.
Hasta ölüm tehlikesini atlatmış, hastanemizden taburcu edilmiş olup sağlık durumu düzelmiş olarak.
Hasta ameliyat olmak için raporlarda sahtecilik yapmış olup tiroid hastalığını bizden gizleyerek büyük risk almıştır.
Ameliyat sonrası hasta yaşananlarla ilgili tüm sorumluluğu alıp doktorundan ve hastanesinden şikayetçi olmayacağına dair belge imzalamıştır. Buyurun.
Ee, bazı testlerin yapılmasında Doktor Emir Demirhan'ın ihmali olup olmadığına dair şüpheler.
Emir Demirhan gerekli tüm tetkikleri yaptırmış, önlemleri almıştır. Hastanın tedavisiyle ilgili hiçbir ihmali yoktur.
Katılımınız için teşekkürler.
Teşekkürler.
Yine de şüpheli şeyler tabii.
Emir durur musun lütfen? Emir, Emir! Bir dur lütfen. Kurul sonucunu merak ettim.
Bir hafta klinikten uzaklaştırma cezası aldım.
Ne? Hayır, olamaz. Olamaz. Kimse seni klinikten uzaklaştıramaz.
Karar bu. Hakkımdaki inceleme bitene kadar kliniğe gelmiyorum.
İnceleme mi? Ne incelemesi ya? Senin suçun olmadığı apaçık ortada.
Efsun,
Özür dilerim. Özür dilerim. Benim hatam. Çok özür dilerim.
bu babamla benim aramda. Kendince beni ezmeye çalışıyor.
Nereye? Ben de seninle geleyim.
Yalnız kalmak istiyorum. Geliyor musun?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Bir işaret bekliyorum. Ne?
Fon çok güzel. Al sana işaret. Gidelim mi?
Emir. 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 Nasıl bir işçilik?
Bak bak, manzara sana doğru geliyor.
Ah!
Bu da iyi işlenmiş, iyi.
Emir?
Efsun.
Nasılsın, iyi misin?
Bomba gibiyim, keyfim yerinde. Sen nasılsın?
Bomba gibisin, keyfin yerinde.
Hı hı.
Ee, geçen gün biraz bunalımdaydın sanki.
Ha, bunalım pek bana göre değil. Biraz gezdim dolaştım, keyfim yerine geldi. Ee, nerede ekip?
O- odalarındalar.
Hı. İyi, ben de bir üzerimi değiştireyim. Hadi. Ciao.
Çağ mı?
Şey aldık.
Buna ne olmuş? Ne bu? Ha? Ne olmuş buna? Kafayı mı yemiş? Bu ne olmuş?
Nesi var ya, gayet neşeli bence.
Kaç gündür peşinde koşuyorum bu beyefendinin ben. Gece gündüz kapısını çalıyorum, arıyorum, açmıyor. Ben sabahları kadar uyumuyorum ya ben Emir'e ne yaptım diye diye. Vicdan azabı çekiyorum ben. Ama o ne yapmış? Takılmış.
<laughs> Keyfi yerindeymiş, bomba gibiymiş. Bak bak bombastiğe bak sen. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne şimdi? Ha? Bu ne demek şimdi?
Valla ben bir şey derim de demeyeyim şimdi.
Adama bak ya. Gezmiş dolaşmış. Gez sen. Dolaş sen tamam. Dolaş. Ben de burada kendimi... Ay yeter tamam sıkıldım. Sempozyuma kaç saat var?
İki üç saat var.
İyi vakit var. Gel havuza girelim. Ateş bastı beni hadi. Aa.
Hey Efso şey ateş bacayı sarmış da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.